Ahır temizliği. Kulağa basit gelse de işin özü burada başlar. Çünkü hayvanın yediği kadar yaşadığı yer de önemli. Bu videoda adım adım ahır nasıl temizlenir, nelere dikkat etmek gerekir, en pratik yöntemlerle anlatacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Önce zamanlama diyeceğiz. Temizliğin ne zaman yapıldığı, nasıl yapıldığından bile daha önemli olabilir. İdeal olan sabah ve akşam sağımından hemen sonra temizlik yapılması. Çünkü hayvan dışkısı uzun süre beklerse hem ahırın havasını ağırlaştırır hem de mikroplar için hızla çoğalma alanına dönüşür. Unutmayın, pis ortamda hayvanlar çok sık hastalanır. Ayak problemleri artar, süt verimi de düşer. Sıra geldi gübre ve kaba temizliğe. İlk iş gübreyi ve birikmiş pisliği temizlemek. Eğer otomatik sıyırıcı sisteminiz varsa işiniz kolay. Ama yoksa klasik usulle kürek ve el arabasıyla bu iş yapılır. Zemin tamamen temizlenmeli. Şuraya sonra bakarız demek yok. Yemlik altı, hayvanın yatma alanı, su yalaklarının kenarı. Her yer tertemiz olmalı. Şimdi yıkama ve fırçalama zamanı. Zemin boşaldıysa sıra yıkamada demektir. Tazyikli su varsa harika. Yoksa hortum da iş görür. Ama suyu gelişi güzel değil. Oluk varsa oraya doğru yönlendirin. Köşe bucak fırçalanmalı. Yemlik dipleri, duvar altları. Buralar bakterilerin en çok ürediği yerler. Dikkat etmemiz lazım. Peki ya dezenfeksiyon? Bu adım bazen atlanıyor ama aslında çok önemli. Eğer ahırda sık sık hayvan değişimi oluyorsa dezenfektan şart. Veteriner onaylı bir dezenfektanı ahırın her yerine spreyle uygulayın. Ama sakın dikkat edin, direkt hayvanın üstüne asla sıkmayın. Dezenfeksiyondan sonra ahırı havalandırmanız gerekir. Kapılar, pencereler açık olsun. İçerideki havayı iyice tazeleyin. Kurulama ve havalandırmayı sakın unutmayın. Temizlik tamam ama iş burada bitmiyor. Ahır nemli kalırsa o nem hastalıkları da beraberinde getirir. Özellikle mantar, akciğer enfeksiyonları, ayak çürümeleri. Bunların çoğu nemli ortamda gelişir. Mümkünse fan çalıştırın, yoksa doğal hava akışı sağlayın. Nem yoksa hastalık da yok, unutmayın bunu. Ve son adım, altlık serme. Her temizlikten sonra hayvanın altına temiz altlık sermek gerekir. Bu bazen kuru sap olur, bazen talaş. Ama mutlaka kuru ve temiz olmalı. Islak altlık bakteriler için adeta bir cennet. Temiz altlıksa hayvanın konforu ve sağlığı demektir.
Temiz bir ahır sadece güzel bir görüntü değil, bunu unutmayın. Aynı zamanda sağlıklı hayvan, huzurlu çiftlik, bereketli üretim demektir. Eğer siz de çiftliğinizi büyütmek, hayvanlarınızdan daha fazla verim almak istiyorsanız, temizliğe ama hakkıyla yapılmış temizliğe önem verin. Bizim için temizlik lüks değil, bir ihtiyaç, hem de temel bir ihtiyaç. Doğan Bey çiftliğinden hepinize sevgiler, saygılar. Yeni videoda görüşmek üzere.